Bu videoda delay komutu kullanarak bekleme yapmak yerine millis fonksiyonunu kullanarak nasıl bekleme yapabileceğimizi, bunların arasındaki mantık farkını anlamaya çalışacağız. Delay komutu çok masum ve çok basit bir komut olsa da gerçekten ilerleyen zamanlarda projenizin katili olan komut olabilir. Bu video çok işinize yarayacak. Şimdi burada çok basit bir devre hazırladım. Bu butonu ve L E D'in nasıl bağlandığını önceki videolarımızdan gayet iyi biliyorsunuz zaten. Çok basit bir şekilde buton ve L E D üzerinden bu mantığı sizlere anlatmaya çalışacağım. Hemen gelin öncelikle şu butonumuzu bir okuyalım. Define metoduyla butonu Arduino'ya tanıtıyorum. Kendisi üçüncü pine bağlı ve gelip burada pin mode fonksiyonuyla üçüncü pinin, yani buton pininin bir input pini olduğunu Arduino'ya söylüyorum. Yalnız dikkat edeceğiniz üzere ve dijital okuma yaptığımız videodan da hatırlayacağınız üzere butonun yanında herhangi bir direnç yok. Yani bunu kullanmak için Arduino Uno'nun içerisindeki dahili pull-up dirençlerini aktif etmem gerekiyor. Onun için de buraya gelip input alttan tire pull-up diyerek Arduino'ya bunu yapmasını söylüyorum. Eğer burada ne yaptığımı hatırlamadıysanız eski videolara dönebilirsiniz. Şimdi bir de seri haberleşmeyi başlatacağım ki butona basılıp basılmadığını ekranda yazdıracağım çünkü. Begin komutuyla dokuz bin altı yüz baud rate hızında seri haberleşmeyi de başlattım. Şimdi geliyorum aşağıya, bir tane değişken oluşturayım. Bu değişkenin içerisinde de butona basılıp basılmadığı bilgisini saklayayım. Bool veri tipinde olabilir. Bunun adı da state olsun. İlk değer vermeme gerek yok. Bu arada bütün kodumuzu İngilizce yazmaya dikkat edeceğim. Bunları böyle button yapalım. Şimdi hemen geliyorum. Oluşturmuş olduğum state değişkeninin içerisine digital read komutuyla butondan okuduğu değeri yazmasını sağlıyorum Arduino'nun. Daha sonra da bunun ekrana değerini yazdıracağım. Kodu yüklüyorum. Bir hata aldım. Digital read'i yanlış yazmışım. Onu hemen düzeltiyorum. Tekrar kodu yüklüyorum. Bu arada normalde klavyem var. Laptop klavyesinde parmaklarım biraz sıkışıyor. O yüzden oluyor bu hatalar. Şimdi açıyorum seri monitörü. Hep bir geliyor. Düğmeye basıyorum. Yine bir geliyor. Kodumda bir hata yokmuş. Seri monitör sürekli değer yazdırdığı için buradaki otomatik kaydırma kapalıymış ve ben yeni komutları göremiyormuşum. Burada dört dakikadır hata çözmeye çalışıyorum. Basit bir butonu nasıl okuyamayız diye kafayı yiyordum. Halbuki şuradaki e, seri monitör kaydırmayı durdurmuş. Yeni gelen değerleri göremiyormuşum. Tamam. Şimdi butona bastığımda bakın sıfır. Elimi çektiğimde bir değerini okuyorum. Yani butonum gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Butona bastığımız zaman bir reaksiyon olduğunu hayal ettiğimiz bir uygulama yapalım. Mesela butona bastığım zaman ekrana butona basıldı yazsın. Bunu yapmanın pek çok metodu var. Çok kolay bir şekilde şöyle yapabilirim mesela. Buraya gelirim. Derim ki if state eşit eşit butona basıldığında sıfır, elimi çektiğimde bir olduğu için buraya sıfır diyeceğim. Bir de ben if'lerde alışkanlık ederim. Tek satırda olsa çok satırda olsa her zaman if'in kendisine ait bir süslü parantezi olmasını isterim. Evet. Eğer state sıfır ise ekrana state'in değerini yazdırmak yerine ne yazdırsın? Butona basıldı yazdırsın. Tekrar bu kodu gönderiyorum. Şimdi millis ile delay arasındaki farkı anlayabilmeniz için yavaş yavaş süreci inşa ediyorum sizlerle beraber.
Bakın şu an herhangi bir şey yazmıyor. Ben butona bastığımda ekrana butona basıldı yazıyor. Elimi çektiğimde duruyor. Butona bastığımda ekrana butona basıldı yazıyor. Elimi çektiğimde duruyor. Gayet güzel. Şimdi şöyle yapalım. Ben butona bastığımda sürekli bunu yazmasını da sadece butona bastığımda bir kere yazsın. Böyle sürekli ekrana bunu basmasına gerek yok. Onun için çok basit bir şekilde buraya while'la bir kilit koyacağım tabiri caizse. Böyle diyeceğim. If'in içerisinde bunu yazdırdıktan sonra buradaki şart sağlandığı sürece while komutu bu kodu burada durduracak. While'ın çok tatlı kullanımlarından birisidir bu. Tekrar kodu gönderiyorum. Çıkışı temizledim. Butona bastım. Bakın elim hala basılı ama ekrana butona basılı yazmaya devam etmiyor. Çünkü elim butona basılı kaldığı sürece while oradaki komutu tutuyor. Çektim, durdu. Butona bastım. Bir tane çektim, durdu. Bakın çok güzel bir şekilde bu işlem çalışıyor. Şimdi gelin bir de şunu yapalım. Bunun yanında ben butona bastığımda bu işlem olsun. Ekrana butona basıldı yazsın. Ama bunun yanında da istiyorum ki L E D'im bir saniye aralıklarla yansın ve sönsün. Ne kadar basit bir beklenti değil mi? Hemen onu da kodlayalım. L E D'imi ikinci pine bağladım. Yine buraya geliyorum. Define L E D diyorum. İkinci pine bağlı. Hemen L E D'in de pin modunu ayarlıyorum. L E D'imi output olarak kullanacağım. Ondan sonra buraya geliyorum. Diyorum ki digital write L E D bir ya da high. Bir saniye bekletiyorum. Ondan sonra da L E D sıfır ya da low diyerek yine bir saniye bekletiyorum. Her şey yolunda, gayet kolay gözüküyor. Hemen kodu yüklüyorum. Bakın şimdi L E D'im bir saniye aralıklarla yanıyor ve sönüyor. Bunda herhangi bir problem yok. Çıkışı temizliyorum. Bakalım az önceki kadar temiz bir şekilde butonlarımla çalışacak. Butona bastım. Olmadı. Bastım, olmadı. Buton gitti. İşte buradaki problem şu. Bu loop fonksiyonu o kadar hızlı çalışıyor ki aslında bunda bir problem yok. Fakat bir önceki videoda bunun detaylarını değinmiştik. Arduino bekleme modundayken böyle tabiri caizse bekliyor, başka hiçbir iş yapmıyor. Ve etrafında olup bitenlerin bazılarını kaçırabiliyor. Bazılarını takip etmeye devam ediyor ama pek çoğunu kaçırıyor. Burada da işte bu bekleme anına denk geldiği için benim bu butona basışlarım Arduino bunları kaçırıyor. Ne kadar kıymetli bir hata olduğunu farkında mısınız bunun? Yani bu kadar basit bir işlemi bile bu delay fonksiyonu yüzünden yapamıyoruz. E yani o zaman ne olacak? Ben bir takım işlemleri yapmaya çalışırken aynı anda kodumun içerisinde bekleme gerektiren bir şeyleri yapamayacak mıyım? Tabii ki yapabilirsiniz. Bunun için metot da millis fonksiyonu. Şimdi gelin hemen bu kodu millis'e çevirelim. Ben bu kodu kapatmayayım. Böyle yan tarafta kalsın. Yeni bir Arduino editörü açacağım. Ve burada da aynı kodun millis'li olan halini yazacağım.
Şu fontu bir tık küçülteyim ki daha rahat görebilelim, sığsın ekrana. Seri monitörü de göreyim. Tamam. Şimdi aynı kodu buraya aldım. Bu kısmın üzerine çalışmamız lazım. İlk yapmamız gereken şey şu. Millis fonksiyonuyla Arduino çalışmaya başladığı andan beri geçen süreyi benim tutmam gerekiyor. Bunun için de unsigned long veri tipinde, çünkü çok yüksek bir sayı saklayacağız tahmin edeceğiniz üzere. Yine detaylı bir önceki videoda değinmiştik. Normalde ben kodumu yazarken İngilizce yazmaya çok dikkat ederim. Sizlerin de bu yönde bir gelişim göstermesini istediğim için buna video serisinde yeri gelince dikkat etmeye çalışın. Fakat burası belki bir tık kafa karıştırabilir. O yüzden değişkenlerimin isimlerini Türkçe kullanacağım. Bu uygulamaya özel. Şöyle yapalım. Bir tane şimdiki zaman diye bir değişken oluşturuyorum. İlk değeri de sıfır. Ve loop'un içerisine diyorum ki şimdiki zaman eşittir millis. Artık Arduino çalışmaya başladığı andan itibaren ne kadar zaman geçtiyse bunu milisaniye cinsinden şimdiki zaman ismi değişkenin içerisine kaydedeceğiz. Ve diyorum ki Arduino'ya ikinci bir değişken daha lazım bana bunun için. Onun adına da mesela eski zaman diyelim. Tamam mı? Şimdi bakın şöyle bir kod yazacağım. İyi takip etmeye çalışın. Eğer şimdiki zaman eksi eski zaman büyüktür bin ise. Burayı anlayabildiniz mi? Çünkü millis fonksiyonu sürekli artacağı için belli bir yerden sonra bunun değeri eski zamanı geçecek. Çünkü eski zaman değişkeni sıfır olarak tanımlandı. Ama millis fonksiyonu şimdiki zaman ismi değişkeni sürekli güncelliyor ve değerinin artmasını sağlıyor. Bu aradaki fark binden daha fazla olduğu zaman ben anlayacağım ki bir saniyelik bir zaman geçmiş. Ve hemen geliyorum onun altına diyorum ki ledimi yak. Ama onu da şöyle tatlı bir şekilde yapacağım. Buraya yine bir bool diye bir değişken oluşturacağım. Bunun adına da mesela led durum diyelim. Bunun ilk değeri de low olsun. Ve buraya geliyorum ki eğer led durum eşit eşit low ise led durum eşittir high olsun dedim. Ama led durum eşit eşit low değilse, yani bunu da else yapabilirim. O zaman da led durumu low yap dedim. Yani ne oluyor? Buradaki if her bin milisaniyelik değişikliği anladığı anda ledin durumu low'sa high yapıyor, high ise low yapıyor. Yani durumlarını değiştiriyor. Daha sonra da bu yeni değişikliği benim ledime yansıtıyorum. Led durumu alıp buraya parametre olarak verebilirim. Bu kodu da buradan siliyorum. Ama şu an gördüğünüz gibi led sürekli yanıyor. Burada bir arıza var. Bir saniye aralıklarla yanıp sönmesini istiyorduk. Orada da şöyle bir mantık hatası yaptık. Şimdiki zaman ve eski zaman arasındaki fark bin olduğu zaman biz eski zamanın değerini de güncelleyelim ki bir sonraki kontrolde o da tekrar yükselmiş olsun ve tekrar şimdiki zamanla eski zaman arasında bir fark oluşsun. Onu da şöyle yapacağım. Bu şart her sağlandığında eski zaman eşittir şimdiki zaman diyeceğim. Şimdi kodu yüklüyorum.
Bakın gördüğünüz gibi L E D'im bir saniye aralıklarla yanıyor ve sönüyor. Aynı zamanda ben bu düğmeye bastığımda da seri monitörü çalıştırayım. Bakın butona basıldı bilgilerini rahatlıkla alabiliyorum. Hem L E D'im bir saniye aralıklar yanıyor sönüyor, hem de butona basacağın hiçbirisini kaçırmıyorum. Yani delay fonksiyonunu kullanmadan beklemeyi burada yapmış oldum. Hatta şöyle bir güzel şey de yapabilirsiniz. Mesela buraya gelip int bekleme süresi diye bir değişken oluşturun. Mesela bunun değerini beş bin yapın. Bu bekleme süresini buna parametre olarak verebilirsiniz. Bu sayede sonradan bekleme süresini de dışarıdan bir etkiyle değişkenin değerini değiştirerek değiştirebilirsiniz. Bakın artık beş saniye aralıklarla yanacak ve sönecek. Şu an sönük, yandı. Bir beş saniye sonra da geri dönüyor, sönecek ve söndü. Çıkışı temizliyorum. Ben de her butona bastığımda butonum da çalışıyor. Evet, umarım bu video faydalı olmuştur. Artık bu millis mantığını kendi projelerinize uygulayarak delay fonksiyonunu kullanmadan istediğiniz miktarda gecikmeleri projenize kullanabilirsiniz.